Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Subway Surf'a yeni gelen güncellemeyi oynayacağız arkadaşlar. Uzun zamandır da video atmıyorum zaten. Ee, kaç ay oldu vallahi bilmiyorum. Siz yorumlara yazın arkadaşlar. Hadi bakalım, başlıyoruz. Dur dur, önce bir like atıp abone olun. Hadi bakalım. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Çiu. Hadi bakalım.